burada protesto gösterileri yapılıyor. Safi Port devam ediyor. Hakan Safi devam ediyor. İşte bir takım futbol takımlarına sponsorluk yaparak, para vererek insanları susturduğunu, belediyeleri susturduğunu düşünüyor. Hayır öyle bir şey yok. Bakanlık da buna susmamalı. Yani 3-5 tane takıma sponsor olarak ondan sonra Körfez'i mahvedecek. Mesele Safi Port'un falanca takıma sponsorluk yapıp yapmaması değil yaşadığınız yer Kocaeli'yi mahvetmesi trafiğini mahvetmesi körfezi mahvetmesi bütün bunları biz burada ifşa ediyoruz Parti il yönetimimizle geldik burada derince il yönetimimizle geldik ve e, bu e, felaketi burada ifşa ediyoruz sevgili arkadaşlar e, bunu da e, tüm kamuoyuna buradan duyuruyorum Safi portun yaptığı e, resmen e, çok büyük bir bir e, Hatadır, kabul edilemez. Buna göz iman bakanlık e, kabul edilemez e, bir işe imza atıyor. Kocaeli Derince Safi Port Limanı'ndan herkese sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.